Ramazan bayramının ilk gününde yollarda olan sürücülere bölge trafik ekiplerince denetim yapıldı. D100 karayolu üzerinde gerçekleştirilen denetimlerde sürücülere kemer kullanımı konusunda bilgiler verilirken kemer kullanan sürücülere de teşekkür edildi. Bayram kutlamasının da yapıldığı denetimlere Düzce Valisi Selçuk Aslan ile il protokolü de katılım sağladı. Vali Aslan polis memurlarının bayramını kutlarken güzergah üzerindeki sürücüler ve yolcuların da bayramını kutladı.
Polis memuru Serdar Bayar, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru İsmail Saraç, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Tayfun Polat, arz ederim.
Komiser Suat Altuğ arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Gazi Orman, arz ederim Sayın Valim.
İçerisinde geçirdiğimiz bir Ramazan ayından sonra Rabbime şükürler olsun. Bugün Ramazan bayramını karşılamış bulunuyoruz. Ramazan bayramı güvenlik tedbirleri kapsamında emniyet ve jandarma personellerimizle birlikte tam zamanlı görevimizin başındayız. Bayram tatilinin başladığı Cuma gününden bugüne kadar Ankara istikametinde 544.497 araç, İstanbul istikametinde ise 226.299 araç olmak üzere toplamda ilimiz sınırlar içerisinde 770.796 araç hareket etmiştir. Şu ana kadar ciddi bir kazamız hamdolsun bulunmamaktadır. Uygulamalarımız, trafik denetimlerimiz ve asayiş denetimlerimiz devam etmektedir.
Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. 07 Antalya plakamıza nereden gelip nereye gideriz?
Antalya'dan Akçakoca'ya gidiyoruz.
Antalya'dan. Ne güzel. Antalya'ya giderler buradakiler.
İşte ya biz hep orada yaşadığımız için biraz daha yeşillik, biraz daha dağlık bölge istedik.
Antalya'dan biz Akçakoca iş turizm. Ne güzel. Mutluluk duyduk. Evet. Hoş gelmişsiniz Düzce'mize.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar diliyoruz. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizler deyiz. Düzce içerisinde seyahat, büyükleri el öpmeye, ziyarete gidiyoruz. Ne güzel. Ne güzel. Geleneklerimizi yaşatmamız çok anlamlı. Allah razı olsun sizlerden. Biz huzurlu güzel bir bayram diliyoruz. Emniyet kemerinizi taktığınız için ayrıca tebrik ediyorum. Bir kural bir ömür. Bir ömür yetecek. Farkındalık yaratmaya devam ediyoruz.